Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size yardımcı olacağını düşündüğüm bir konuda video çekmek istedim. Aracım 2010 Doblo Premio D3 kasa. Aracı muayeneden geçirdim. Muayenede bir problem yoktu. Muayeneden çıktıktan sonra arabanın dörtlü flaşörleri yanmamaya başladı. Sigortaların hepsini tek tek söktüm, denedim. Sigortalarda patlak yoktu. Bir tek çakmaklığın sigortası patlakmış. Ona da bir tel sardım, ince tel. Onu çalıştırdım. Bugün de dedim şu butonla bir bakayım. Butonda mı bir problem var acaba? Komple kasayı söktüm. Görüyorsunuz. Butonun arkasında zaten bir şey yok. Şöyle basıyorsun. Butonun arkasında bir şey yok. Şurada contaları var. Televizyon kumandası gibi. Televizyon kumandasının basma şeyleri gibi. Şimdi sorun neymiş arkadaşlar? Sorun. Bakın ben buraya bir çalışma yaptım. Şurada yol var. Kabartıyı görüyorsunuz. Şuradan şöyle gidiyor. Şu ayakla şuraya bağlanıyor. O yolda büyük bir ihtimalle ya kopukluk vardı ya da bu ayağın dibinde bir gevşeklik vardı. Ben oraya lehim yaptım ama dibi sağlamlaşsın diye olmadı. Ölçüm cihazıyla ölçtüğümde buradan buraya sinyal geçmiyor. Buradan buraya sinyal geçiyor. Şuradan şu ayağa. Yolu görüyorsunuz. Bak yol oradan doğru gidiyor. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Bu ayaktan bu yolun geçtiği alt ayağa. Bakın burada altlı üstlü girintili şey var. Hepsine beraber lehim yapmayın. Eğer hani öyle bir şey başınıza gelirse ilk önce ölçün. Şu alt yolla bu ayağa buzzer konumunda şey geçiyor mu? Sinyal geçiyor mu? Sinyal geçiyorsa problem yoktur. Başka bir yere bakın. Ama benimkinde sinyal geçmiyordu. Buzzer konumunda. Ben de şu alt girinti ayaktan buraya lehim yaptım teli. Şimdi bakın. Şimdi arkadaşlar bakın bu şeyini takıyorum buraya.
Ayağa takıyorum. Bakın. Basıyorum. Evet. Dörtlü yandı. Basıyorum. Dörtlü gitti. Evet arkadaşlar. Problemi böylece çözmüş oldum. Eğer bir elektrikçiye gitseydim büyük bir ihtimalle kartı komple değiştirecektik. Bir dünya masrafa girecektik kesin, garanti. Veyahut da başka yerleri söküp başka bir arızalarda çıkartabilirdi bize. Arıza yok şu anda da. Başka bir yerde. Yani çözüm bu şekilde arkadaşlar. Bakın size bir daha göstereyim. İki ayağa basıyor. İki tuşa basıyor. Şunla şu iki ayak. İkisi de çalıştırıyor bakın. Buna dokunuyorum. Dörtlü yandı. Bakın. Gitti. Bakın. Buna dokunuyorum. Dörtlü yandı. Bakın şöyle de göstereyim size. Eğer görebiliyorsanız. Bakın gitti. Evet. Çözüm bu şekilde. İnşallah yardımcı olur size de. Başınıza gelirse böyle bir şey. Videoyu açın izleyin. Büyük bir ihtimalle yardımcı olacaktır. Ben önce bu diyotların hepsini tek tek denedim. Hepsini teker teker diyotların buzzer konumunda denedim. Hepsi enerji veriyordu, geçiriyordu. Bir tek şu yoldan alamadım enerji. Buzzer konumunda. Onu da en sonunda çözdüm. Önceden hepsine bir kaynattıydım. Devamlı yanıp sönüyordu. Taktım mı bunu devamlı yanıp sönüyordu kartı. Ondan sonra yolun girintili çıkıntılı olduğunu sonradan tabi anladım. Ondan sonra televizyon kumandası gibi alt yola, geldiği yola kaynattım. Bunu da bu ayağa kaynattım. Ondan sonra şimdi problem çözüldü.